Samsun Esnaf ve Sanatkarları Odaları Birliği Başkanı Hacı Eyüb Güler, il genelindeki dolmuş fiyatları tarifelerinin güncellenmesi gerektiğini söyledi.
Geçen sene sonunda almamız gereken zamlar vardı. E, onları da almadık. Sabır dedik. E, şoför esnafımız şu anda çok zor durumda. Akaryakıta her gün zam geliyor. Fiyatlar e, sanayiye gidemiyor şoför esnafımız. Bakım fiyatları arttı, lastik fiyatları arttı, akaryakıt arttı. Onun için bizim esnafımızın, şoför esnafımızın da haklı olarak zam talebi var. Bu talebimizi biz Büyükşehir Belediyesi'ne ilettik. Şu anda Büyükşehir Belediyesi'nde bu talep görüşülüyor. İnşallah bu hafta sonunda da bu talebin Büyükşehir Belediye Başkanımızın önüne çıkacağını tahmin ediyorum. Bir hafta içinde de, bir hafta sonra da şoför esnafımızın istediği zammın verilmesini talep ediyoruz.